on sekiz. Buzulların kalbi. Bu da ne böyle?
Vay be.
Bu ne böyle ya? Ne diyorsun oğlum ya?
İddiaya varım, o heykele gitmemiz gerekiyor.
Ya,
O heykele gitmemiz gerekiyor. Bunları kim inşa eder ya? Kol var şurada. Arkadaşlar burası değişik bir yere benziyor. Buradan yukarıya çıkıp veya sark bakayım. Buradan bir şey olmuyor. Diğer tarafta. Ben buraya basayım. Aha.
Tenzin, gelsene.
Sen dur burada.
Tenzin, o diğer plakanın üzerinde dur.
Nasıl anlatacağız adama? Beyinsiz.
Ya,
Ha.
Ha, tabii söylemesi kolay.
E? Bırakırsam ne olur? Ben de buradan gidiyorum ya. Buradan gidecek bir yer yok sanki. Var. Öldük. Oha. Belirli bir zamanı mı var onun? Hızlı bir şekilde çıkmam lazım sanırım. Evet. Hemen hemen hemen. Tamam.
Hadi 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 hadi. Teker teker kapanacak bunlar. Hadi hadi, bir kere daha Kurtlar Vadisi olmaz. Heh. Şuradan aşağıya yol var aslında. Hmm. Devam. Tenzin tam karşıda beni bekliyor mu? Gözüm kapanıyor artık ya. Saat kaç oldu? beş. beş oldu.
Biraz daha alçakta olsaydı kesin tırmanabilirdim.
O zaman şu. Biraz daha alçakta nasıl olabilir? İn bakayım aşağıya. Hmm.
İşte. Tenzin! O kolu çek!
Anlıyor neyse ki. İndi mi? Tamam. Yukarıda bir yer olması lazım. Oha, diğer tarafa hızlıca gitmem lazım. Elimi sıkıştıracak şimdi. Yo yo yo. Nasıl bir şey ya? Hayır, daha ben üste, üste zıplamak istedim. Kendi kendine arkaya zıpladı. Baştan mı? Of ya. Ben karşıya zıplamak istememiştim. Tamam, buradan dönüyor zaten. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Tamam.
Ne yapıyor ya bu? Dönsün diğer tarafa. Bak kendi kendine atıyor. Hadi artık, hadi diğer tarafa. Evet. Nasıl bir şey ya bu? Görebilsem. Oha. Hazine ver bana ya. Of. Gerginlik. İn burada. Nereye? Tam karşıya. Oha. Ya. Zıplayabilirdik. Tamam. Bu nasıl bir dünya ya? Aşağıya herhalde. Herhalde sürekli aşağıya ineceğiz.
Tabii ki Tenzin, kolay yolu seç.
Ne yani? Yani? Burada ne yapılması gerekiyor sizce? Şu yan taraflara tutunulabilir mi? Şuraya tutunulur. Heh, şu an zıpladı. Buna ip. O ipe zıplayabilir miyim?
Hazine vardı. Nasıl havada bir hazine çıktı arkadaşlar ya. Hazineyi alamadık. O hazine nasıl havadaydı ya? Enteresan. Şimdi buna tutunursam hazine var orada. Nasıl alacağım onu? O hazineyi nasıl alabilirim? Şöyle alabilirim. Uzat elini. Güzel. Tibet çakmağı. Biz buradan gelmiştik zaten. Şöyle devam edelim. Şunlara bir tutun bakayım. Tutunabiliyor muyuz buna? Buradan atladı kendi kendine. Aa, bu hazineyi alabilirim ben. Şurada bir yerde hazine var. Şurada. Evet. Ya, aldım. Neymiş? Tipa yağlanması. Evet, bir atla. Sonra şuradan. Orası sadece hazine için mi acaba? Çünkü burada yollar var. Burada da hazineler yok herhalde. Yukarıya çıkmam lazım da. Bir şeye tutunmam lazım burada.
Yani şuna şöyle tutunmam lazım. Heh, aynen. Çabuk ölmeden. Yan tarafa, evet. Nasıl bir şey yapmışlar ya böyle? Çık üstüne.
Ah, sonunda.
Şu hazineyi almadan gitmem. Öyle bir şey yokmuş. Var mı? Hadi çek.
Bu bir köprü. O taraftaki kolu çek. Ya ya.
Ne oluyor lan? Bu dünyayı yıkmak için mi geldik buraya?
Ah, harika. Nasıl karşıya geçeceğim? Oraya bir şekilde geçmeliyim. Ah, sanırım zorlu yoldan gideceğim.
Şöyle devam. Uç. Buraya nasıl tutunacağız? Heh. Yan tarafa geç. Evet. Hazine var mı? Şunlardan birini tutunsam yeter herhalde. Şimdi. Yukarıda bir şey bizi ezmesin. Arkadaşlar gidiyoruz. Köşelere köşelere diğer taraflara. Lan gidiyorum. Bir dakika. Nereye gidiyorum ben ya? Çabuk yukarı. Yukarı yukarı. Amacım nereye gitmek? Oradan gelmiştim. Amacım ta şuralar herhalde. Ayva yedim. Ayva yedim.
Hayır, hayır, hayır.
Amacım nereye gitmek? Ha, şu yan tarafa geçmekse tamam. Biraz daha yukarıdan. Yani oğlum. Ha. Lo, lan. Şimdi. Ne oluyor ya? Arkadaşlar. Acayip garip ya. Biz buradan mı gelmiştik? Yo. Bu ne ya böyle? Ölürüm burada. Çık yukarı çabuk. Çabuk. Geldiğim yere gitmiyorum değil mi ben? Hazine. Hayatta gitmem. Alsana şunu. Ya bu hazineyi bana vermezsen ağzını kırarım senin ya. Hah. Tibet seremoni baltası. Ben neredeyim ya?
Pekala. Sırada ne var? Kafa buluyor olmalısın.
Gerçekten öyle. Gidiyor mu? Ne oldu? E. E. Çabuk, hızlı olmam lazım. Oha.
Harika refleksler.
Ya
Attık.
Goril geliyor. Çintemani taşı şu kalbindeki mi? Koşalım koşalım diyor. Tenzin'e bir şey olacak ha. Çok hızlı gidiyor. Tenzin bekle. Bir şeyler oluyor Tenzin. Allah Allah. Bu nasıl bir oyun ya?
Umalım da başka bir çıkış yolu olsun.
Drake, dela şo.
Bunlar onlar olmalı. Schaefer'ın keşif ekibi.
Aa.
Çintemani taşı. Hmm. İğne reçine. Hey. Şu işe bakın.
Burada bir hain.
Bu adamların hepsi vurulmuş.
De tada. Di garire.
Ee, bu Irminsul, yani hayat ağacı. Ana nerede mi? Ah tanrım. S S subayları.
Nga gotse mason.
Ee, Naziler.
Nazi? Nga konza gagime.
Ağzından bir şey mi çıkıyor?
Taşın kendisine sahip olan kişi. Tenzin. Bunu Schaefer yaptı.
Ha.
Schaefer onları öldürdü.
Mare mare.
Evet. Onları durdurmanın tek yolu buydu.
Aha.
샤.
Ah, siktir. Hemen buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Hemen.
Niye girdik, niye çıkıyoruz ya? Al şu silahları. yüz elli kurşun var. Hadi. Ben buraya gidiyorum.
Buradan defolup gitmemiz gerekiyor.
Arkadaş niye geldik, niye gidiyoruz ya? Ne yapacağız?
Hey, orada bir kol var.
Nerede?
İşte böyle. Kahretsin.
Aha, goriller. Koruyucular.
Kafaya dikkat!
Nerede bunlar? Oh. Oha! Ayı olayı. Woo! Kaç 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 kaç.
Tenzin! Asansör indi! Hemen atla!
Hadi. Asansör indi mi? Yukarıdan bir yerden atlamamız lazım. Platformun üzerine çıkacağım tamam da. Tenzin ölme be.
Why?
Kurtarmam lazım onu. Çok iyi.
Hadi yakaladım. Tamam, başardık.
Başarmadık. Yukarıda birileri daha var.
Neredeyse çıktık.
Of.
İyi misin?
어,
Olamaz. Tenzin.
Ne oluyor? Köyü mü yakıyorlar?
베사스,
Köyüm.
베마,
Karım.
Tanrı'ya şükür.
Ah Nate.
Ne oldu?
Lazarevic. Bizi bulmayı başardı.
베마 가와,
Şerefsiz.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Schaefer'la birlikteydi.
카레,
Mo Schaefer Yam Tuduk.
셰프.
Diğer taraftan gittiler.
Pekala.
Nate, hepsi bizim yüzümüzden. Bunu biz yaptık.
Tamam, sen burada kal. Güvenliklerini sağla. Gidelim.
Hay ya. on dokuz kuşatma. A K'yi al, A K'yi.